Huzuru çiğ köftede buldum. Bir sabah uyandığımda ben çiğ köfte yapacağım dedim. Hikaye biraz abes gibi duruyor ama yaşanan şey bu. Ben bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri bulgurlarla bir aşk yaşayan bir adamım. Benim tabaklarım tablo gibidir. Adeta bir Anadolu senfonisi gibi. Çiğ köfte maceram bir el arabasında şamdanların üzerinde mumlarla bir sonbahar günü başladı. Bir çiğ köftenin güzel olabilmesi için iyi malzeme, iyi işçilik ve gerçekten o işe konsantre olmuş sevgi odaklı bir insana ihtiyaç var. Evet, benim ismim Tonay Güney. Doğum yerim Tekirdağ gözüküyor. Trakya'da dünyaya gelmişim. Allah nasip etti, oradan Kırşehir bölgesine geçtik. Kırşehir bölgesinde dört beş yaşına kadar hayatım devam etti. Babam mühendis olduğu için Türkiye'nin dört bir yanında büyük projelere imza atan bir insandı. Onun vesilesi ben de onunla birlikte gezerek en sonunda Manisa Turgutlu'nun kasabası olan Atatürk Bulvarı'nda çocukluğumun bir kısmı yaklaşık on sekiz yaşına kadar da orada devam etti. Normalde hep Manisa Turgutlu kasabasında olduğum için küçük bir yerde orası ve Ege bölgesinin en özel lokasyonundan birisidir Manisa Turgutlu. O lokasyonda hayal gücüm çok kuvvetliydi. Hayal gücümle ilham alarak ticaretle alakalı farklı farklı platformlarda çalışmalar yapıyordum. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ilk maceramız Bodrum'da başladı. Dedim ki Allah'ım bana hakkımda hayır ve güzel olan neyse diye dua ettim, yattım. Hiç unutmuyorum o günü. Sabah kalktığımda ben çiğ köfte yapacağım diye uyandım. O günden bugüne tam yirmi altı yıldır, bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yirmi dört, ben o gün bugündür çiğ köfteyle uğraşıyorum. Uyandığımda böyle çiğ köfte yapacağım diye uyandım. Hikaye biraz abes gibi duruyor ama yaşanan şey bu. Ben çiğ köfteyi de tabii yapma amacım şuydu. üç dört aylık bir boşluk sürecinde aileme katkım olsun, boş kalmayayım, onlara da vesile olayım diyerekten niyet ettim. Sonra da dediler ya kardeşim burası Ege bölgesi. İnsanlar acı yemez. Sen dediler çiğ köftenin çiğsini anlamazsın. Nasıl dediler çiğ köfte yapıp satacaksın? Sonra Allah nasip etti. O amca dedi ki oğlum sen gerçekten çiğ köfte yapmaya niyetin var mı? Amca dedim sen benim tipime bakma. Sen dedim bana çiğ köftenin tarifini ver. Ben dedim Manisa'nın Turgutlu kasabasında çiğ köfte yapacağım.
Sağ olsun bana geleneksel yöntem Şanlıurfa usulü bir etli çiğ köfte tarifi verdi. Gittim bir tane bir el arabası buldum kendime. Sonra da onu götürdüm. Arkada bir depomuz vardı. Orada güzelce boyadım. Eski bir arabayı tertemiz şıkır şıkır bir hale getirdim. Sonra da çok güzel bir çiğ köfteyi yoğurarak kravatımı, gömleğimi ve önlüğümü giydim. Manisa Turgutlu Atatürk Bulvarı Caddesi'nde şamdanların da üzerine mumları yakarak ilk gün çiğ köfteme başladım. Herkes bana dediler işte çiğ köfte olur mu olmaz mı? Bir de arkadaş çevrem profili olarak hep böyle o bölgenin gelir seviyesi yüksek insanlardı. Benim tabii seyyar olarak orada çiğ köfteci olarak sahneye çıkmam biraz onları şaşırttı. Ama dediğim gibi o anda bir şeyler yapmak istiyordum. Ve o arabayla, şamdanlarla ve bulgurlarımla maceramız başladıktan sonra orada inanılmaz bir yoğunluk oldu. Rahmetli babam da normalde biliyorsunuz babadan oğula geçer meslek. Benden babaya geçti. Uzun yıllar beraber çiğ köfte işi yaptık. Sonra Manisa Turgutlu'dan Demirci'ye geçmeye karar verdim. Demirci'de Eğitim Fakültesi'nin bulunduğu lokasyonda yine küçük bir mekan yaptık. Arkasından da Manisa Sahil'e geçtim. Manisa Sahil'de de Kurudere Caddesi'nde gene Allah nasip etti böyle güzel bir cadde üzerine güzel bir dükkan açtık. Orada da çiğ köfte üzerine dükkan açtığımda bana dediler ki kardeşim çiğ köfte için dükkan mı açılır? O zaman tabii çiğ köftecilik diye bir sektör oluşmamıştı. Herhangi bir mekanı da yoktu. Ben diyebilirim ki bu sektörde ilk mekanı açanlardan birisiyim. Oradaki projemizi gerçekleştirdikten sonra işletmemizde kazancımız mekanın kirasını ödemeye yetmediği için ben akşamları saat on on birden sonra kravatım, gömleğim, takım elbisemle birlikte ayağımda kundura, altında bir tane bisikletle Bakırlı leğenin içerisinde akşamları kafelerde, restoranlarda ve çay bahçelerinde çiğ köfte satmaya başladım. Sonra bu süreç böyle yaklaşık bir buçuk iki yıl kadar devam etti. Sonra da yaz sezonu biliyorsunuz geldiği zaman küçük kasabalarda insanlar bağ bahçeye giderler. Baktım ki kimse kalmıyor. Ben de uzun yıllar Marmaris'te kaldığım için yaz sezonu orası çok kalabalık olur. Dedim ki ben Marmaris'e gideyim. Leğenimi, bulgurumu ve onunla ile alakalı malzemelerimi alarak çantamı da aldım. Marmaris'e gittim. Allah nasip etti. iki bin yedi yılına kadar da o bölgedeki bütün otellerin, restoranların, kapalı çarşı, marina, teknelerin çiğ köfte tedarikini yapmaya başladım. Sene iki bin yirmi bir yani on dört yıl boyunca Karşıyaka, Bostanlı, sahiller, pazar yerleri, restoranlar, gece kulüpleri, aklınıza gelebilecek bütün insanların ulaşabileceği bütün lokasyonlara bütün araçlarla servis yaptım. İşte bisiklette oldu, motosiklette oldu, karavanda oldu, transporter tarzı araçlar oldu, jiple çiğ köfte sattım, jiple satınca televizyonlarda, gazetelerde jiple çiğ köfte satan çiğ köfte dendi.
Diyorum. Huzur, afiyet, şifa, bereket olsun diyorum. Yenilik, farklılaşma, inovasyon yönetim sistemi ile alakalı Profesör Doktor Arman Kırım'ın kitabını okuduğumda orada her işin gelişebileceğini ve gelişen her iş marka olabileceğiyle alakalı çok güzel tespitleri vardı. İki yaprak sonra kitapta şöyle bir söz duydum. Rahmetli Arman Kırım şöyle ifade ediyordu kendini. Seni duyar gibi oluyorum. Her iş gelişmeye müsaittir. Ve ben o hocamızın o telkinlerinden sonra işimi geliştirmeye karar verdim. Polenler, propolisler, arı sütleri ve işte ballar gibi çeşit çeşit baharatlar, sirkeler grubu filan derken değişik reçeteler oluşturarak değişik sunumlarla kendi mutfağımda hazırladığım şeyleri insanlara sunuyordum. O insanların beğentisine göre de zaman zaman aynı reçete, zaman zaman yenileyerek eğer memnun kalmazlarsa tekrar eski reçetelere dönüyordum. Ben mesleğine aşık bir insanım. Yaparken işime konsantre oluyorum ve benim buradaki hedefim insanların memnuniyetine, onların gönül mutluluğuna vesile olmak. Afiyet şifa olsun. İstanbul Kadıköy Bağdat Caddesi'nde biz dünya ünlü markaların olduğu bir caddede projemizi gerçekleştirmeye karar verdiğimizde bu lokasyonda yaşayan insanlar dediler ki ya kardeşim burası Bağdat Caddesi. Burada senin yapmış olduğun ürün tutmayabilir. Buranın müşteri profili farklıdır. Buranın yaşam şekli farklıdır dendi. Ve İstanbul Bağdat Caddesi'ndeki profilin çok farklı olduğunu ve eğer burada sen bu işi gerçekleştirirsen sana özel ve sana has bir çok farklı bir şey olman gerekir. Ben de zaten ona hazırlıklıydım. Şampiyonlar Ligi'ydi benim için İstanbul. Antrenmanlı gelmiştim İstanbul'a. Sonra buraya geldikten sonra tabii birçok insan bana inanmadılar. Dediler ki bakalım senin projen, sen sonbaharda geldin ama yazı görebilecek misin dediler bana. Ben de onlara şunu söyledim. Ben bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri bulgurlarla bir aşk yaşayan bir adamım. İşimi çok seviyorum ve ben bu işimin sayesinde bu zamana kadar ne zorlu şartlardan bugünlere geldim. İnanıyorum ki İstanbul'da da çok güzel projelerle insanlara ulaşarak insanların gönüllerini fetih yapacağıma zaten ailece inanmıştık. Dünya ünlü organizasyonlarda altın madalya almış, geleneksel yöntem, hem sağlıklı hem de besleyici olan ürünlerle çiğ köfte üretimi yapıyoruz. En önemli özelliklerinden birisi de Antalya Aksu'da ata tohumu olarak üretilen gül pembe domateslerle biz burada köftemizi yoğuruyoruz. Köftemizi yoğururken su kullanmıyoruz. İçerisinde kullanılan dünyaca ünlü bir balımız var. Ayder Yaylası'ndan geliyor. Anzer balıyla Şanlıurfa Bilecik bölgesinden gelen Antep fıstığıyla Anzer ballı Antep Fıstıklı bir çiğ köfte üretimi yapıyoruz. Bir çiğ köftenin güzel olabilmesi için iyi malzeme, iyi işçilik ve gerçekten o işe konsantre olmuş sevgi odaklı bir insana ihtiyaç var. Kullanmış olduğum ürünler Anadolu'ya ait ürünler olduğu için ben Anadolu'nun güzel yürekli insanlarının bana göndermiş olduğu ürünlerle burada hayallerime ilham alarak tablolar oluşturuyorum. Ve buna Anadolu resitali, hatta buna Anadolu senfonisi diyorum. Adeta bir senfoni gibi farklı sazların, farklı enstrümanların oluşundan meydana gelen beste gibi ben de burada sağlıklı, besleyici, doyurucu ürünlerle hazırlanan bir çiğ köfteyi alıştırarak misafirlerime sanatsal bir şekilde sunumlar yapıyorum. Evet sevgili değerli dostlar, gördüğünüz gibi bugün de sizlere çok değerli, kıymetli olan emektarımı tanıtmak istiyorum. Yapmış olduğum analizler sonunda mikserimle birlikte nasıl üretim yaptığımı da şahit olabilirsiniz. İçinde geleneksel yöntem, coğrafi işaretli, altın ödüllü, sağlıklı, besleyici ürünler, baharatlarımız, salçalarımız, biberlerimiz, zeytinyağlarımız, gülpembe domateslerimizle köftemizin içerisine malzemelerimizi koyup kazanımızı kapatıp sonra düğmemize basıyoruz. İşte gördüğünüz gibi muhabbetle o hazırlanırken biz de diğer aşamalar için hazırlıklar yapıyoruz. Yaklaşık iki buçuk saat sonra da köftemizi kazandan alarak tezgaha geçiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, köftemiz hazırlandı. Yaklaşık iki buçuk saat yoğrulduktan sonra işte gördüğünüz gibi gül pembe domateslerle saf, erken hasat soğuk sıkım zeytinyağlarla harmanlanan çiğ köftemizin şimdi de anzer ballı, antep fıstıklı olan versiyonunu hazırlamak için diğer aşamaya geçiyoruz. Ayder Yaylası'ndan gelen laboratuvar analizi iki bin yedi yüz rakımda sağımı yapılan anzer balını da köftemize döktükten sonra şöyle köftemize yedirerek, evet, bu çiğ köfte versiyonumuz premium olan versiyonumuz, sağlıklı, besleyici, doğal, şifalı bir lezzet organizasyonu. İnanılmaz bir lezzet, inanılmaz bir reha, her derde deva, yiyen insanlar şifa bulduklarını kendileri itiraf ediyor. Şu anda ekranlarda bizi izliyorsanız eğer bakın, balla yoğrulan gül pembe domatesli çiğ köftelerimizin ışıltısı, lezzeti, nefaseti ve kıvamıyla adeta bir lokum gibi oldu. Evet, şimdi de Akdeniz salatası yapacağım. Karalahana, badem salatalık, havuçla hazırlanan bir salata. Badem salatalıklarımı kesiyorum.
Balıkesir Gömeç bölgesinden gelen erken hasat soğuk sıkım zeytinyağlarımı karalahana, badem salatalı kavucun üzerine döküyorum. Mersin'den gelen dal limonlarımı da salatamızın üzerine sıkıyorum. Şimdi de çok güzel bir salata yapıyorum arkadaşlar. Evet, salatamız hazır. Şimdi onun yanına da Antalya Aksu bölgesinden gelen ata tohumu gül pembe domatesimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz ata tohumu Antalya Aksu lokasyonunun iklim şartlarında yetişen çok lezzetli ve çok sağlıklı olan bir domatesi de yanına doğramış oluyorum. Köftemizi yoğururken su kullanmıyoruz. Köftemizin içerisinde de gülpembe domates var. Ayrıyeten salatalarda da onu takdim ediyorum. Yanına da Amasya Gümüşhacıköy bölgesinden gelen canlı taze kırım cevizlerimi bırakıyorum. Cevizlerimizin rahat bir şekilde parçalanabilmesi için üzerine biraz zeytinyağı dökeceğim. Hemen onun yanına da Ankara Çubuk'tan gelen prebiyotik doğal ve sağlıklı olan çubuk turşularımı bırakıyorum. Ürünlerimizin en büyük özelliği hiçbir şekilde endüstriyel işlem görmemiş, sağlıklı, doğal ve şifalı ürünlerin oluşumuna meydana gelen bir sunum arkadaşlar. Şimdi de Anzer ballı Antep fıstıklı çiğ köftemizi tabak sunumuna geçiyorum. Evet, karalahana, badem salatalı kavuşlarımız. Şöyle şu şekilde ortaya bırakacağım. Yanına ata tohumu Antalya'nın Aksu'dan gelen gülpembe domatesleri geliyor. Diğer tarafa Ankara Çubuğun prebiyotik, doğal, sağlıklı ve şifalı olan turşuları geliyor. Hemen onun üzerine de Amasya Gümüşhacıköy bölgesinden gelen canlı taze cevizlerimiz ve anzer balı ile yoğrulan köftemizi taçlandırıyoruz. Ne ile? Şanlıurfa Bilecik bölgesinden gelen erken hasat boz fıstıklarımızla. Fıstıklarımız bize Şanlıurfa Bilecik bölgesinden vakumlu bir şekilde geliyor. Biz de burada her gün günlük taze çekim yaparak misafirlerimize sunumlar yapıyoruz.
Gene Kuşadası bölgesinden gelen nar ekşilerimle de imzamı atıyorum. Şöyle en sonunda da dünyanın en güzel besinlerinden birisi olan zeytinyağımızda da tabaklarımı parlatarak misafirlerime sunum yapıyorum. Ve en sonunda da Mersin limonlarıyla tabağımı gördüğünüz gibi hazırladım. Evet efendim. İşte hayallerimizden ilham alarak dünyanın dört bir yanında Anadolu'nun sesini duymaya devam ettiğimiz bu güzellikleri hazırlayarak sizlere sunumunu yapmış bulundum. Afiyet, şifa olsun.